Fazla söyleyeceğimiz yok maalesef. Gol yemeden oynamaya başlamıyoruz ya. Bu biraz bir alışkanlığı geçti o artık. Hep gol yiyoruz, ondan sonra biraz top sahibi olmak güveni geliyor. Yani ve maçın içinde kalamadık yine. Yine çok erken ikinci gol yedik. Ondan sonra tabii çok zor oluyor. Rakip takım birleşiyor. Zaten beğendiğim oyunu odur. Kontrataka çıkmak, çok hücuma iyi giden bir oyuncular var. O skor onlar için daha iyi oluyor. Sen de tabii acele ediyorsun. Sonra son dakikalarda bir değişmeye denedik. Uç stopere döndük. Önde bir ekstra santraforu koyduk. Gol attık ama yani ikinci gol olmadı yine.